İşaret dilini sen de öğren. Bir gün lazım olabilir.
İşaret dilini sen de öğren. Bir gün lazım olabilir.
İşaret dilini
sen de öğren.
Lazım olabilir.
İşaret dilini sen de öğren.
Bir gün lazım olabilir.
İşaret dilini sen de öğren.
Bir gün lazım olabilir. Lazım olabilir.
Bir gün lazım olabilir.
İşaret dilini sen de öğren.
Bir gün lazım olabilir.
Lazım olabilir.
İşaret dilini sen de öğren. Bir gün lazım olabilir.
Bir gün lazım olabilir.
İşaret dilini sen de öğren. Bir gün lazım olabilir.
Bir gün lazım olabilir.